Bugün sizlerle arkadaşlar bir konu hakkında konuşmak istiyorum. Biliyorsunuz Efe Esen diye bir kardeş kanalımız var. Ve arkadaşlar bu kardeş kanalımın son attığı video. Şu kanala da giriş yapalım. Şöyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 8 tane dislike gelmiş. 8 tane like. Bakın ben like'ımı çektiğim zaman 7 oluyor. Ve ben iki cihazdan da like attım. Ben iki cihazdan da çektiğim zaman like'ımı 6 like oluyor. Arkadaşlar bakın, bu kanal benim kardeş kanalım. Ve bu kardeş kanalda yapılan her şey bana da yapılmıştır. Bunu sakın unutmayın. Yusuf Emirhan diye biri var. Çıkmış bu çocuğa küfür etmiş. Ahmet Yusuf diye biri var. O da onun yanındayım demiş. Bakın, bu kanala karışan bana karışmıştır. Bana karışanlar da kötü olur, haberiniz olsun. Lütfen biraz gözünüzü açın artık. Bu kanal benim kardeş kanalım. Siz bir çocuğa yüklenemezsiniz bu kadar, anladınız mı? Bu çocuk da bir YouTuber. Ve elinden geldiğince sizlere iyi içerikler sunmaya çalışıyor ve sunmaya da devam edecek. Bu çocuğa yapılan yanlış bana yapılmıştır. Bakın videoları görüyor musunuz? Çocuk ne kadar çok emek harcamış, bakın. Bakın bakın, iyi bakın videolarına. Bakın. Bakın ne kadar güzel videoları var. Kapak fotoğrafları falan var. Editörü var tabii. Editör yardımcı oluyor ama videodaki seslendirmeleri falan hepsini o yapıyor. Bakın. Çok güzel içerikler yapıyor. Ve siz buna saygı gösterip like atacağınız yerde ya da iyi yorum yapacağınız yerde bu çocuğa moralini bozmak için dislike atıyorsunuz. Bakın arkadaşlar. Eğer ki bu çocuk kanalını kapatırsa bundan siz sorumlusunuz. Ve aynı zamanda bu çocuk kanalını kapatırsa ben de kapatırım. Haberiniz olsun. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sizleri seviyorum. Like atanları ve benle Efe Esen kanalına abone olanları çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.